Arkadaşlar yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Devamı. Geçen hafta arkadaşlar, geçen haftaki bölüm çok iyiydi. Eğer ki hatırlamıyorsanız kartlardan ulaşabilirsiniz. Ya da aşağıdaki linkten falan ulaşabilirsiniz. Yani anladık, anladık. Okey. Okey madem. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar neden tam eşit olması gerekiyor? Çünkü o gün onu eşit yapmadım ya o gün. Ondan moralim bozuldu. Bugün bu asfalt işi bitmesi lazım. Daha evler yapacağız arkadaşlar yani. <coughs> Ananı avradım. Yanlış yaptım. 1, 2 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Nasıl kırıyoruz? Kırıyoruz derken öyle anlamadım. Aynen. 1, 2, 3, 4, okey. Madırım, tamam madırım. Arkadaşlar bunu hızlıca yapacağım. Evet arkadaşlar. Yaptım. Sizlere dediğim gibi. Sizler için bir saniye ama benim için 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar bu arada hastayım. Ondan öksürüyorum. Vay bak ya. Sizin için hasta hasta video çekeyim. Hasta hasta 48 bölüm çekeyim. Ayıp ki. Şu an 36. bölümde olmamız lazım. Şu an aynen 36. bölüm. Evet, daha iki bölüm çektim. Neyse bir şey. Şöyle mağaramı başlayalım hadi. Ne kadar neler yapıyorum. Arkadaşlar. Büyük ihtimalle şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu 3 bir tane daha çekeceğim bunu. 3 video yayınladıktan sonra O videoları sildikten sonra öyle atacağım. Çünkü bir de ya da bir tanesini yükleyeceğim. Bir tane yapma ya da yapabildiğim kadar yapacağım arkadaşlar ya da 48 dakikalık atmıştı, bir kere yapmıştı bu. Telefon yapar yani. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar şarjım bitiyor, eyvah. Yandım. Neyse şarj taktım. Allah'tan şarj taktım yani. Aha, aklıma şimdi şey geldi arkadaşlar. Ya şehir biterse ne yapacağım? Bu arada şehir biterse sezon finali olur direktman. Yani kaçıncı bölümde kalırsa. Harbi söylüyorum bu arada arkadaşlar. Yalanım yok. Evet. Sonunda yol açıldı. Yeni yol. Arkadaşlar şimdik. İmdik. Evleri yapmaya başlayalım mı? Diğer bölüme başlayalım. Hı? Ne dersiniz? Bence diğer bölüm başlayalım diyorum da. Bilemiyorum şimdi. Hadi, dur, sokak lambalarını başlayayım ben. Bu bölümde sokak lambalarını bitirelim de. Dur bulayım geleyim. Şu nereden başlayak? Lım. Şuradan.
3, 4. Bir tane daha fazla. Okey. Arkadaşlar çok iyi oluyor. Neyse arkadaşlar, diğer bölüm görüşmek üzere.